Eksen Sağlık'tan herkese merhabalar. Ben ergoterapist Şevval Kazan. Bu videoda size bir ergoterapi seansımızı göstermek istiyoruz. Sağ tarafında felç geçirmiş hastamızla beraber günlük yaşam aktivitelerini yeniden öğrenmeye yönelik bir çalışma yapıyoruz. İş uğraş terapisi, bireyin günlük yaşamına yeniden katılmasını hedefleyen anlamlı bir süreçtir. Bu süreçte yalnızca kas gücü ya da hareket değil, bağımsızlık, özgüven ve yaşam kalitesi kazanılır. Kapıyı açma, pencereyi kullanma, ışığı yakma, fişi takma veya kilit çevirmek. Günlük yaşamda farkında bile olmadan yaptığımız bu eylemler felç sonrası bireyler için büyük bir mücadele haline gelebiliyor. Biz terapistler bu mücadelede hastalarımıza yol arkadaşlığı ederiz. Yaptığımız her bir aktivite gerçek bir yaşamdan alınıyor. Çünkü amacımız hareket ettirmek değil, yaşama yeniden bağlamaktır. Küçük gibi görünen her ilerleme bireyin bağımsızlığına atılmış büyük bir adımdır. Yatılı tedavi sürecinde geçirilen her gün yeniden öğrenmenin ve yeniden güçlenmenin bir fırsatıdır. İş uğraş terapisi sayesinde hastalarımız başkalarına bağımlı kalmadan kendi yaşamlarını sürdürebilme becerilerini yeniden kazanır ve bizler için en büyük başarı onların yapabiliyorum dediği ana tanık olmaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.